Bu dönemde koptuğunuz şeylerin geri hayatınıza önümüzdeki beş yıl almayın. Çünkü önümüzdeki beş yıl, yani bu toprak süreci tam bitip biz bir sonraki dönemi sonlarına yaklaşana kadar bizi zehirleyebilir. Toprak döneminin karma yılı bu yıl. Yani bedellerin ödendiği yıl. Fiziksel olarak mesela sürekli kendimizi incittiğimiz, para kaybettiğimiz.
Korkutmayalım ama faydaya evirelim.
Biraz korkutmak zorunda kalacağım çünkü o köprüden önceki son çıkışı geçtik Kasım ayında. Şu an biz artık yaşama kısmındayız. Hiç kimseye negatif bir zarar vermek amacıyla bir yaklaşımda bulunmayın. Canlılar, her canlı dahil buna.
Bedeli ne olur bunun?
Bu dönemdeki nötrlemeye çalıştığımız karmalar en kötü haliyle nötrlenir.
Bu dönemin mantrası var mı senin kendinde tekrar edeceğin? Bana en uzak gibi görünen parça da bana aitse orada tahammül edebilmem için bana hep şuraya çengelle tutturacağım bir sembol cümle söyler misin?
Hı hı. O kişi olma olasılığını kabul etmezsen kendi potansiyelini ve kudretini baltalamış olursun.
Boşluk neydi ve sen neyi bulma amacıyla yola çıktın? Buldun mu?
Boşluk buldum. Benim ihtiyacım daha derine gitmekti. Ve dolayısıyla ben bu yüzden kendimi mağaralara kapadığım, işte karanlık odalarda kaldığım uzun bir süreçten geçtim. Mesela karanlık odalarda biz aylarımızı geçiriyoruz.
Ayların sonunda odadan dışarı nasıl çıkıyorsun?
Şöyle,